Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir pazar sohbetinde daha sizlerle birlikteyim. Ben Hasan Yalcin, sevgili Oktay Sığırcı ve Bertan Seven'in katkılarıyla hazırlanan yeni bir pazar sohbeti bölümünde birlikteyiz. Bugün tabii gündemde olan ilginç konular var Star Wars dünyasıyla ilgili. Bunun ipuçlarını bir önceki canlı yayında canlı canlı açıklandığı anda vermiştik. Dave Filoni ile ilgili gelişmeler var. Bunları konuşacağız. Yani aslında bir Star Wars özel pazarı gibi düşünebiliriz. Çaylarınızı kahvelerinizi almadıysanız o nedenle alın. Kalem hazır. Her ihtimale karşı tesbih hazır. Her an çıkabilir. Bunları konuşacağız. Yani bir iki tane bir haberimiz var. Onu paylaşıp ondan sonra hemen bir böyle uzunca bir Star Wars muhabbeti yapacağız gibi gözüküyor bu hafta. Öncelikle Deadpool üçü merakla bekleyenler için bir haber. Aynen planlandığı gibi grevler sonrası, aktör ve yazarlar grevi sonrası film çekimlerine geçtiğimiz hafta içinde başlanmış durumda. Bir de Netflix tarafından bir haberimiz var. Benim film hali, yani Guy Ritchie'nin The Gentlemen filmini çok beğenmiştim. Hoşuma gitmişti. Güzel bir Guy Ritchie filmiydi. Bunun bir dizi olma projesi vardı. Netflix tarafında bu gerçekleşiyor. iki bin yirmi dört yılında The Gentleman'ın spin-off dizisi Netflix üzerinde yayınlanacak. Deyip pek de yani uzun yıllardır devam eden pazar sohbetinde hiç bu kadar hızlı Star Wars haberlerine geçmemiştik. Star Wars haberlerine geçiyoruz çünkü yapılan açıklamalar var. Özellikle Dave Filoni'nin Vanity Fair tarafına yaptığı açıklamalar var, e, gelişmeler var. Bunlara hep beraber bir göz atalım isterseniz. Siz de dediğim gibi çayınızı kahvenizi aldıysanız bunların üzerinden bir geçelim. Geriye kalmayalım, güncel olalım bilgilerde ki bundan sonraki projelerde neyin nasıl olabileceğini daha kolay tahmin edelim diye. Ee, Star Wars tarafında bu Knights of the Old Republic remake ile ilgili hala ilginç şekilde haberler gelip gidiyor. Ne olduğu belli değil. Oyun tarafında zaten artık Star Wars neredeyse çökmüş durumda. Jeff Grubb'a göre Star Wars KOTOR diyelim biz ona, hepimizin dediği gibi KOTOR remake'i şimdilik iptal edilmiş gözüküyor. Şu an için e, oyunun geliştirilmediği söyleniyor. Halbuki bayağı beklenen bir şeydi bu.
Ancak diğer taraftan da önceden gelen haberler bu süreçlerin hep sancılı ve sıkıntılı olduğuna dair ipuçları verirken diğer taraftan da bir grup oyunun geliştirmesinin, yani bu remake çalışmasının yapıldığına dair, yani devam ettiğine dair sürecin haberler geliyor. Tamamen ortada karma karışık bir durum var. Hani bekleyen ben dahil sizler için de bu bilgiyi vereyim dedim. Mandalorian'ın dördüncü sezonu ile ilgili de Emily Swallow konuşmuş. Armorer olarak tanıyoruz kendisini, zırhçı biliyorsunuz. Mandalorian'ın dördüncü sezonunda Mandalorian toplumunu, Mandalor toplumunu daha detaylı bir şekilde izleyiciye sunulmasını beklediğini söylemiş. Bu yeni birleşik Mandalorian toplumunun nasıl işlediğini biraz daha fazla görmek isterim ben izleyici olarak diyor. Ve zırhçının, yani kendi oynadığı karakterin neler yaptığını, nereden gelip nereye doğru gittiğini elbette her zaman daha çok öğrenmek isterim ve bunun da dizide gösterilmesini isterim diyor. Mantıksız bir arzu değil, ben de merak ediyorum. Bu topluluğun nasıl başı haline, yani sözü dinlenen kişisi olmuş. E, bu konuda ipuçları Mandalorian'ın dördüncü sezonunda yer alsa fena olmaz doğrusu. Bir de Star Wars sevenlerin ve Star Wars'u yapanların aslında hiç yaşamamış, hiç olmamış olduklarını istedikleri bir proje var. Yani tam da ifade edemedim. Star Wars Holiday Special biliyorsunuz. Star Wars tarihinden silinmesi istenen, George Lucas'ın da hangi aklı hizmet böyle bir proje yaptığını bilmediğimiz, uzun yıllar boyunca da dalga geçilen, <laughs> evrene de doğru dürüst pek bir katkısı olmayan bu Christmas zamanı için zamanında yapılmış bir, bir projeydi bu. Bu projeyle, yani bilenler bilir zaten Star Wars Holiday Special deyince, bu projeyle ilgili bir dokümenter yayınlanacakmış. Büyük ihtimalle Disney'de yayınlanır herhalde ve bunun içinde beş Aralık tarihi işaret ediliyor. Ee, bakalım göreceğiz bakalım. Yani bu Star Wars Holiday Special gerçekten hani Star Wars hayranlarının, Star Wars'u yapanların, herkesin unutmak istediği bir proje ama onunla ilgili bir dokümenter de fena olmazdı. Lucasfilm'in patronu Kathleen Kennedy, ki kendisi tesbihle anılır, Daisy Ridley'i iki bin yirmi üç yılının başlarında, yani içinde bulunduğumuz senenin başlarında bir kahvaltıya davet etmiş. Bu e, hasret gidermek için olduğu düşünülen bu organizasyonun aslında bir teklif yemeği olduğu sonradan ortaya çıkmış. Rey'in başrolde olduğu yeni bir Star Wars filmini ona sunmuş ve bütün hikaye, yani bu Daisy Ridley'nin dönüşü ve yeni, yeni Jedi düzenini anlatacak olan filmin hikayesi de bu noktada başlamış sevgili arkadaşlar. Daisy Ridley de diyor ki yeni Star Wars filminin pek beklediği gibi olmadığını söylemiş. Bir filmin hikayesini biliyorum ve insanların da bu konuda çok heyecanlanacağını düşünüyorum demiş.
Ama bunu söylerken de bir yandan bunun yani birkaç film olacağına dair bir ipucu vermiş oluyor. Birden fazla Star Wars filmi için geri döneceğini de doğrulamış oluyor bir yandan. Yani bir film grubu içinden sadece birinin hikayesini biliyorum şu ana kadar demiş. Bir filmin hikayesini biliyorum. Hepsi bu demek değil ama bana anlatılan şu ana kadar bu. Ve sanırım bir sonraki filmde yine bu anlatılan filmle ilgili bir devam filmi olacak. Yani grevler ve diğer şeylerden sonra her şey ne kadar e, geri çabuk başlayabilir bilmiyorum. Ama elimdeki hani bilgiler bunlar. Ben de hani bu ilk film için en azından insanların heyecanlanacağını düşünüyorum demiş. Şimdi biz, biz de tabii ki bir film olarak biliyorduk bu Daisy Ridley'nin geri dönüp yeni Jedi düzenini kuracağı. Aslında daha önceki filmlerden aşina olduğumuz e, biraz Obi-Wan, biraz Luke modelini andıran, o Jedi'ları yeniden toplayıp eğiten, bir araya getiren ve yeni Jedi düzenini kuran ki orijinal tabii Expanded genişletilmiş evren hikayelerinde şimdi Legends'ta kalan e, hikayelerde bunu yapan kişi Luke'tu zaten. E, onun rolüne benzer bir rolle galaksideki işte Jedi'ları ya da Jedi olmak isteyenleri bir araya getirip yeni bir düzen kurmasını anlatacak film. Bu kadarını zaten biz de biliyoruz ama işte o filmin içeriğinde neler olacak şimdi? Kylo Ren tabii sonrası olduğu için ve yeni düzeninde düştüğünü imparatorluğun, imparatorun yok olmasıyla düşünürsek nasıl bir tehdit olacak ki öncelikle bu e, Jedi'lar bir araya getirilmek için, yeni bir Jedi düzeni kurmak için çaba harcanacak. Bunun için öncelikle bir tehdit olması gerekiyor. Legends tarafında bu tehdit İmparatorun geri dönüşüydü aslında ama tabii onlar şimdi İmparator da artık yok. Yani bütün babalar gitti. Yani yeni bir tehdit ne olacak? Onu merak ediyorum ben kendi adıma. Bir de bu filmin ya da filmlerin içeriğinde e, hangi unsurlar olacak ben onu da yine merak ediyorum. İşte Poe Dameron geri mi dönecek? Finn geri mi dönecek? Yani Finn geri dönecek zaten. Yani e, Finn'in geri dön dönmesi yani bir grubu rahatlatacak. Yani Finn tayfası, Finn'in kendisi, John Boyega'nın ve hani onu işte yani bu filmde getirerek yani aslında bir şey de diyemiyorum da yani demek istediklerimi <laughs> tam olarak söyleyemiyorum. Ve bana kalırsa benim fikrim, Hasan abi sen ne düşünüyorsun bu konuda derseniz, valla ben bu konuda Finn'in bu yeni Jedi düzenine e, Rey'in yardımcısı olarak, yani birinci adamı olarak ve bir Jedi olarak döneceğini düşünüyorum. E, ne yazık ki bunu düşünüyorum. Çünkü hani son filmde anladık ki işte bu hislenmelerinden falan aylar sonra yapılan açıklamada anlaşıldı ki e, Finn karakteri de force sensitive bir karaktermiş. İşte Rey'e bilmem nerede bir şey oluyor, bu burada hissediyor falan böyle ah oh falan. E, sonradan da işte e, J J Abrams'ın açıklamasına göre Finn'in de force sensitive bir karakter olduğu açıklanmıştı. Dolayısıyla force sensitive ise ya Jedi eğitimini tamamlamak için e, ve bir Jedi olmak için geri dönecek elinde ışın kılıcıyla <laughs> ya da işte bu düzene katılıp Rey Skywalker'la birlikte bu düzenin bir parçası olacak gibi gözüküyor. Ben çok bekliyorum onun geri dönüşünü. Ama hani bilinen detaylar bunlar. Ee, daha fazla detay ne olur, ne, ne tip bir, çünkü sonrası, sonraki bir dönemi anlatacağı için ne tip bir tehditle galaksi karşı karşıya kalacak ki Jedi'lar yeniden kılıç kuşanıp bu düzeni sağlamaya çalışacak. Ee, bunları merak ediyorum. Bunları hep birlikte göreceğiz, takip edeceğiz tabii ki. Hayırlısı diyelim yani benim işte herkes heyecanlanacak, merak ediyor herkes falan filan diyor da doğrusunu isterseniz ben son üçlemenin devamı olan ya da onun uzantısı olan herhangi bir şeyi merak etmiyorum yani. Zaten son üçlemenin sonuncu filmi de saçma sapan bitmişti yani. Sarı ışın kılıcıyla falan biliyorsunuz. Şöyle bir durum oldu. Hafta içi yaptığım canlı yayında geldi son dakika haberi, aslında sizlerle paylaştım. Ahsoka'nın ve birçok e, spin-off'un, Mandalorian vesaire gibi işlerin de arkasındaki yıllarca Clone Wars ve Rebels tarafını da yönetti Dave Filoni, Lucasfilm'de kreatif direktör olarak yüksek profilli yeni bir pozisyona terfi ettirildi. Bununla ilgili genel olarak bir dedikodu vardı zaten. Hatta daha önceki pazar sohbetlerinde sizinle paylaşmıştım. Bazı terfilerin Lucasfilm ve Disney tarafında sessiz sedasız olduğu, sadece web sitesindeki künyede küçük bir değişiklik yapılarak e, basına duyurulmadan yapıldığını paylaşmıştım. Bu tip bir e, atamanın olmasının olası olduğunu, olursa da büyük ihtimalle sessiz sedasız bu işin başına Dave Filoni'yi getireceklerini söylemiştim. Öyle olmadı. Bayağı normal duyuruldu. Ee, ve Dave Filoni'nin Lucasfilm başkanı Kathleen Kennedy ile daha doğrudan çalışacak bir pozisyona gelmesi, e, geliştirme sorumlusu Carrie Beck ile de yine dirsek dirseğe çalışacak bu önümüzdeki süreçte Star Wars dizilerini ve filmlerini ortaya çıkarmak ve yönlendirmek için çalışacak Dave Filoni önemli bir pozisyona geldi. Biz Tony Gilroy ya da Jon Favreau'nun bu tip bir pozisyona gelmesini tabii daha çok bekler ve arzu ederdik ama Dave Filoni'nin de Kathleen Kennedy ile e, pek e, Ortaya dökülmese de aslında yakınlığı, Kathleen Kennedy'nin tarafında daha çok durduğuna dair birçok dedikodunu burada konuşmuştuk zaten. Böylelikle bu ikili artık Lucasfilm'le ilgili. Ya bu arada Dave Filoni sadece tabii Star Wars projelerinin başına gelmiş olmuyor. Lucasfilm'in ürettiği başka işler de var. Onların da kreatif direktörü olmuş oluyor. Çünkü bu bir yönetici pozisyonu. Ee, bu yolda yürümeye devam edecek. Peki bu yolda Jon Favreau ve Tony Gilroy nasıl rol alacaklar? Bana soracak olursanız kendisine yeni bir şey teklif edilmediği sürece Tony Gilroy Andor'u toparlayıp bunların arasından tüyer. Ee, Jon Favreau da zaten Mandalorian'ın son sezonunda başarısız olmuştu ama başarısızlığının da çok fazla kendisine bir yandan yükleyemiyorum. Gerçekten Star Wars evrenini çok iyi özümsemiş, anlamış ve hayranlara nasıl sunabileceğini çok iyi bilen biri olarak tanımlıyorum Jon Favreau'yu. Ama diğer yandan da e, yine bunları hep konuştuk bu kanalda. Grogu'nun, yani Bebek Yoda'nın, Baby Yoda'nın e, Luke'a eğitim için verildikten sonra tamamen ticari amaçlarla, reytingle, oyuncak satışıyla vesaireyle ilgili endişeler nedeniyle tekrar Mandalorian dizisinde e, Din Djarin'e geri döndürülmesi kararı kendisine ait bir karar olmadığını, yönetimin Kathleen Kennedy'nin vesairenin bir kararı olduğunu, böylelikle daha önce üzerinde çalışılmış e, ve sona doğru devam edecek olan hikayenin akışını kırdığından söz edilmişti hep ortamlarda. Jon Favreau de böyle yarım ağız biraz bunlardan söz etmişti. Dolayısıyla Mandalorian'ın üçüncü sezonunun başarısız bir seri olmasının sebebi biraz da Grogu'nun tekrar Din Djarin'e dönmüş olması ve onda kalmış olmasıyla ilgili. Ee, yoksa biz Mandalorian'ı tek tabanca başka görevlerde, hikayelerde, serüvenlerde izleyecektik ama işin içine tabii Grogu girince orayı toparlayamadılar bir türlü, o hikaye akışını ve bu diğer işleri de etkiledi. Yani ben Ahsoka'nın da bundan etkilendiğini düşünüyorum. Ahsoka'da mesela unutulmuş bir Luke Skywalker var. Luke Skywalker gayet prime zamanında ve hayatta Ahsoka'daki olaylar olurken biliyorsunuz. Dolayısıyla oralarda sıkıntı var. Bu da Jon Favreau'yu büyük ihtimalle soğutmuştur diye düşünüyorum. Tony Gilroy'un da Andor sonrası herhangi bir projeye dahil olup olmayacağını bilmiyorum. Zaten önümüzde üç film var. Herhalde bunlara odaklanacak Dave Filoni ki kendisi de bu filmlerin yapımcılarından biri ki o oraya da geleceğiz birazdan.
Ee, Dave Filoni yine Vanity Fair'e uzun açıklamalar yapmış. Başka yerlere de açıklamalar yapmış. Aslında bunun bir derleme olarak gibi düşünebilirsiniz. Ee, Star Wars'un yaratıcı geleceğini denetleyen yeni rolü hakkında konuşmuş. İnsanlara ne yapmaları gerektiğini söylemiyorum diyor. Ama istedikleri en iyi hikayeyi anlatmalarına yardımcı olmaya çalışacağım diyor. Ya tabii yani bunlar güzel sözler bir yandan. Hani insanların yaratıcılığını, işte kreatifliğini çok kırmadan, bu işe gönül vermiş insanların projelerini baltalamadan bir yere gelmek istediğini söylüyor ama direksiyonu Kathleen Kennedy o kadar bırakacak mı Dave Filoni'ye? Bu arada Dave Filoni de Ahsoka'da gördük ki kendi de Star Wars evreninde yeni bir şeyleri farklı bir şekilde anlatmaya, evreni de yeni bir yere taşımaya çalıştığını yani gayet açık seçik gördük. İnsanlara ne yapmaları gerektiğini söylemiyorum ama istedikleri en iyi hikayeyi anlatmalarına yardımcı olmaya çalıştığımı hissediyorum demiş. Burada demiş Jedi Konseyi'nin bir parçası gibi galaksi genelinde yardımcı olmam gerekiyor diye de bir örnekleme yapmış. Hani insanların orijinal hikayelerine odaklanıp yani bu kreatiflerin onları en iyi şekilde anlatmaya çalışacağını, buna yardımcı olmaya çalışacağını söylemiş. Dave Filoni tabii ki bu donanıma sahip. Ama işte Kathleen Kennedy'nin biraz koltuklarının altında kalması bizi biraz şüphelendiriyor diyelim. En azından beni. Mutlaka siz de benzer şekilde düşünüyorsunuzdur. Ahsoka tarafıyla ilgili de konuşmuş Dave Filoni ve Ahsoka'nın sonundaki Anakin'in görünmesiyle, Force Ghost'unun görünmesiyle alakalı Ahsoka'nın içindeki korkuyu hafifletmek için Anakin'in çok şey yaptığını ve bu yüzden önemli bir an olduğunu bu Force Ghost'un görünmesinin ve sonunda Ahsoka'yla gurur duyduğunun göründüğü bir an göstermek istediğini söylemiş. Onun daha iyi bir akıl hocası olacağını, bundan sonrasında Ahsoka'nın daha iyi bir akıl hocası, daha iyi bir Jedi Master olacağını gördüğünü, e, Anakin'in buna ikna olduğunu göstermek açısından öyle bir sahne tasarladığını söylemiş. Ee, hani merak edenler varsa cevabı bu. Baylan Skoll'un geleceği hakkında da konuşmuş. Tabii çok üzücü bir kayıptı Ray Stevenson'ın kaybı. İyi bir villain gibi duruyordu. Ama tam bir villain olarak da görülmüyor Lucasfilm'de anladığım kadarıyla Baylan Skoll. Ee, belli ki ortada bir hikaye var. Şu anda bekle ve gör modundayız demiş Dave Filoni. Yani onlar da tam olarak ne yapacaklarını bilmiyorlar. Ee, ancak konuşmaların genel olarak Ray Stevenson'ın ne kadar harika biri olduğunu, insanların onu ne kadar beğendiğini, E, hatta ölmeden önce fan toplantılarında boy gösterip insanların ona e, sevgi göstermesinden dolayı çok mutlu olduğundan söylemiş Dave Filoni, bunların altını çizmiş. Ve Ahsoka'da ilk kez gördüğümüz Peridea gezegeni hakkında da konuşmuş yine Dave Filoni. Beni bilirsiniz demiş. Uzun bir oyun için plan yaparım. E, Rebels için de benzerdi, Clone Wars için de benzerdi. Doğru söylüyor. Gerçekten öyle. Demek ki Ahsoka için de aslında uzun bir planlama yapmış. Bu eskiden gördüğümüz ve eskiden olan şeylerin daha fazlasını kapsıyor. Diğer insanlara yardım ettiği gibi imparatorluk kalıntılarıyla daha büyük çatışma gibi görünen bir şey kurguladım, bir şey hayal ettim diyor. Ama işte onun devamı e, nasıl gelecek? Yani Peridea şimdi imparatorluk kalıntılarıyla daha büyük bir çatışma deyip Peridea gezegenini eğer işin içine katıyorsa e, orada benim aklımda oluşan soru işareti o gezegenin Star Wars evreninde değil, Star Wars galaksisinde değil, başka bir galakside olduğu ve bu galaksiyle ilgili nasıl bir e, iletişim olacak? Da hani imparatorluk kalıntıları orada savaşılacak mı? Oraya kadar imparatorluk o galaksiye ilerlemiş mi normalde de onu da bilmiyoruz. Ee, bunun gibi şeyler söylemiş. Yani bilemiyorum tabii. Ee, yani bizim hani imparatorlukla alakalı Legends tarafından falan bildiğimiz konular işte imparatorluğun, e, imparatorun hatta kendisinin çeşitli outpostlar kurdurduğu Star Wars galaksisindeki uzak noktalara. Çünkü e, nereden geldiği belli olmayan bir takım güç dalgalarından rahatsız olduğu, bunun kaynağını belirlemek için e, Star Wars galaksisinde ve uzak noktalarında, belki de o galaksinin dışında tam olarak bilmiyoruz, çeşitli işte e, böyle alıcılar, işte fenerler, beaconlar, outpostlar gibi e, şeyler kurdurdu. Hatta bunları bizzat denetlediğine dair de hani bilgiler var. Hani oradan mı sekeceğiz biz Peridea hikayesine, onu da tam bilemiyoruz ama böyle geniş kapsamlı bir şey planladığını söylemiş. Ama tabii bütün bunların olması için öncelikle Ahsoka dizisinin ikinci sezonunun onay almış olması gerekiyor. Ee, Dave Filoni bu konuya da değinmiş ve Ahsoka'nın ikinci sezonunun ana hatlarını çizmeye başladığını, daha yeni mi oluyor bilmiyorum, belirtmiş. Ee, devam edebilecek, yani hala onay gelmediği için e, tabii ki onlar da bir hareket alamıyorlar prodüksiyon noktasında ama devam edebilecek birkaç konu belirledim demiş Dave Filoni. Ancak devam etmezse de hani böyle bir ihtimal de var. Sonuçta ticari olarak alınan kararlar bunlar. Bazı şeyleri tabii biz çok anlam yüklüyoruz. Türkiye'de de bunun bir benzerini gördük. Bazı konularda, şimdi tekrar o konulara girmeyeyim.
Ama e, anlayanlar anlamıştır ne demek istediğimi. Bazı şeylere çok fazla anlam yüklediğimizi düşünüyorum. Bunlar tamamen bu kurumların ticari mevzuları. Yani siz Ahsoka'ya tabii ki ben de duygusal olarak bakıyorum. Ama günün sonunda onlar için marketteki rafta satılan bir gofretten farkı kalmıyor meta anlamında. O nedenle de hani e, ikinci sezon onayı gelmeyebilir. Eğer bu gelmezse demiş Dave Filoni, en azından Ezra'yı eve döndürdüm, bunun için mutluyum demiş. Ben size burada iki hafta önce zaten ne demiştim? Rebels ve Rebels dünyasına ve Rebels karakterlerine kafayı takmış bir abimiz Dave Filoni. Kendi yarattığı bir şey tabii ama yani çok belli bu. Ezra'yı eve getirmesinin ne kadar önemli bir şey olduğunun altını çizmiş. Benim için çok önemliydi demiş. Öyle hissediyorum demiş. Ama her zaman bir başka plan vardır. Umarım bir gün bunu görürüz. Çok güzel, daha yani çok daha güzel olabilirdi ancak o çok daha güzel olabilir ancak bu biraz zaman alacak diyor. Yani dolayısıyla eğer böyle bir onay gelse bile biz iki bin yirmi beşten önce falan yeni bir Ahsoka sezonu izleyebileceğimizi sanmıyorum. O kendi çekeceği filminde, e, ha, hangi zaman diliminde vizyona gireceğini de tam olarak bilmiyorum. Burada o filmle de ilgili bir bilgi ayırmıştım ben aslında ama ya her nasıl olduysa galiba silmişim ama haber aklımda, ben so-, sizle paylaşayım onu. Bu kendi yapacağı, e, Yeni Cumhuriyet dönemini anlatacak bir film vardı. Her zaman söylüyorum, ilk defa duyanlar için yeniden tekrarlamış olayım. Bu, e, Book of Boba Fett, Mandalorian ve Ahsoka arklarını bağlayacak, bu hikayeleri birbirine bağlayıp, e, bir filmle, bir sinema filmiyle sonlandıracağını açıklamıştı Dave Filoni. Bu sinema filminde de Yeni Cumhuriyet döneminin başlangıcı, yani o döneme ait şeylerle ilgili belki de filmin sonunda görebileceğimiz yeni düzenin ilk temellerinin atılışıyla ilgili herhalde bir takım şeyler olacağını tahmin etmiştik. Kendisi de yaptığı açıklamada Return of the Jedi ile Force Awakens arasındaki önemli ve uzun bir boşluğu bu filmin dolduracağını söylemiş. Bunun üzerinde çalışmalar yaptığını belirtmiş. Aynı zamanda dediğim gibi yine bu kendisi, yani kendisinin de yapımcıları arasında olduğu bu iki üç dizinin, hikayenin orada birleşecek ve bir film, bir sinema filmiyle onların hikayesi tamamlanacak ve Star Wars'a ait diğer hikaye de oradan devam edecek gibi gözüküyor. Bunu da söylemişti kendi zaten. Bunu da bu açıklamaların arasında belirtmiş kendi yapacağı filme dair. Şimdi bütün buradan anlaşılan tespihle birlikte baktığımızda olaya, <sighs> Kathleen Kennedy gitmiyor herhalde. Yani görev süresi doldu, uzatıldı falan filan derken yani ya da bir operasyonla çat diye alıp başka birini mi koyacaklar? Yani ben bilmiyorum. Çünkü hani ya da daha da uzatılacak görev süresi. Yani bu kadın kalacak. Kendisine karşı yani biz burada tabii türlü çeşitli tespih mespih goy goyları falan yapıyoruz ama kendisine karşı ciddi bir nefret var yani. Yani yabancı işte YouTube kanalları olsun, çeşitli Star Wars hesapları olsun sosyal medyada vesaire. Belli bir kısım pohpohçular var ama e, çok ciddi bir kısımda neredeyse kendisinden nefret etme noktasına gelmiş durumda. Gerçekten franchise'ı çok kötü yönetiyor. Dave Filoni hamlesi önemli bir hamle, kabul edelim ki. Ama Dave Filoni de Ahsoka'da bize yani evreni böyle bilinmez bir noktaya taşımaya, kendi kurguladığı garip bir şeye doğru evirmeye çalıştığını hissettim ben, bilmiyorum. George Lucas da çok mesai yapan, vakit geçiren biri aynı zamanda. E, mutlaka ondan da bir takım fikirler alıyordur. Bazı fikirleri de çok yaratıcı. Ona da bir şey demiyorum. Ama hani önümüzdeki Star Wars içeriklerinin, e, buna sadece işte film, bu Mandalorian dizi gibi bakmayın. İşte animasyonlar, şunlar bunlar, mutlaka başka içerikler de yavaş yavaş gelecektir. Bu içeriklerin e, önümüzdeki dönem akıbetini belirleyecek, onları düzenleyecek, denetleyecek biri olarak Dave Filoni'nin rolünü göreceğiz. Bu tabii birkaç yıl alacaktır muhtemelen. E, kendi projeleri de var işte Ahsoka vesaire gibi, o çekeceği film gibi. Ama bizim hani iki bin otuza kadar diyelim e, ciddi şekilde e, yine iptal edilen projeler, diziler, yeniden geri dönecek başka proje, atıyorum Obi-Wan ikinci sezonuyla dönebilir. Olabilir, atıyorum tamamen yani. Gibi enteresan kararlarla da karşı karşıya kalabiliriz. Ancak bu yeni dönem cidden e, böyle farklı gelişmelere gebe. E, Star Wars tarafında tabii ki beklentilerimiz hep çok büyük. Disney aldığında da aslında yani Lucasfilm'e e, en azından bu evren, yani Lucas'ın artık boş verdiği bu evrenin e, güzel bir şekilde devam edeceğini hayal ettik ama çok hayal kırıklığına uğradığımız yerler oldu. Bakalım bundan sonraki dönem nasıl bir dönem olacak? Kathleen Kennedy, Dave Filoni ikilisi bizlere neler sunacak? Çok da lafı uzatmayalım. Zaten uzunca bir e, pazar sohbeti oldu. Tarihinde en çok Star Wars konuşulan pazar sohbeti olmuş olabilir. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Yani çok önemli bir atama, çok önemli bir gelişme. O yüzden zaten bu kadar vakit ayırdık. Özellikle bu açıklamaların üstünde durdum sizler için. Bakalım bize artık daha hani aslında çok güzel bir Türk atasözü vardır. Yani bindik bir alamete gidiyoruz, kıyamete gibi bir durum var. Göreceğiz bakalım. Hep birlikte <laughs> yaşayacağız. Tabii ki işte buralarda olabildiğimiz sürece.
Güzele güzel, kötüye kötü demeye de devam edeceğiz bu konularda. Ee, ben eskiden daha biraz böyle içli ve duygulu takılıyordum bu konularda. Ama bu duygusuz projeler karşımıza gelince beni de duygusuzlaştırdılar artık. Gerektiğinde de taşı yerine e, gediğine koymak lazım diye düşünüyorum. Göreceğiz bakalım. Umarım hep güzel şeyler, yani bu sevdaya tutulmuşuz biz bir kere. Hep güzel şeyler görmek nasip olur ama kötü şeyler olursa da tesbih burada diyelim. Hepinize güzel bir pazar günü diliyorum. Ee, bu saate kadar oturup izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta bir aksilik olmazsa yeni bir pazar sohbetinde beraberiz. Bay bay.